Gençler, gene ikinci dereceden bir bilinmeyenli denklemin kökleri ve katsayılar arasındaki bağıntılara devam edeceğiz. Yalnız burada işlemleri çok iyi takip etmek zorundasınız, tamam mı? Sorular güzel sorular. X kare eksi mx artı n denkleminin bir kökü bir, x kare eksi iki m eksi bir x artı n artı dört denkleminin bir kökü üç. Bu denklemin diğer kökleri eşit olduğuna göre m çarpı m nedir diye sormuş. Şimdi şunun bir kökü neydi gençlik? birdi. Diğer kökler eşit olduğu için diğer köküne ne diyeyim? x bir. Şunun kökü neydi gençlik? üç. Diğer kökü de ortak olduğu için ne? x bir. Şimdi x kare eksi mx artı n eşittir sıfır denkleminde a'sı bir, b'si eksi m, c'si n. Öbürüne geliyorum. X kare eksi iki m eksi bir x artı n artı dört eşittir sıfır denkleminden a'sı bir, b'si önünde eksi var. Eksi parantezinde iki m eksi bir, c'si de n artı dört. Şimdi şu denkleme birinci denklem diyorum. Şu denkleme de ikinci denklem. Birinci denklemin kökleri neydi? bir ile x bir. Kökler toplamı. Kökler toplamı diyorum. Eksi b bölü a. B'si eksi m'di. Bir de önünde eksi var. Artı m. Kökler toplamı m. Kökler çarpımı ne? C bölü a. Kökler çarpımı n. Bunu da yazdım. Şimdi kökler toplamımız neydi? Köklerimiz bir artı x bir. Kökler çarpımımız direkt bir ile x biri çarparsam x bir. Bu kadar. Şimdi kalemin rengini değiştiriyorum. İkinci denkleme bakıyorum. Onun kökler toplamına bakıyorum. Kökler toplamı eksi b bölü a. B'nin önünde eksi vardı. Bir de bizde eksi var. O gitti. iki m eksi bir. Kökler çarpımı ne gençlik? C bölü a. O da n artı dört. E bunun kökler toplamı neydi gençlik? Bana bir söyler misiniz? Bunun da kökleri üçe x bir miydi? üç artı x bir. Kökler çarpımı da üç x bir'di. Şimdi bunları bulduktan sonra bir bakalım. M dediğimiz şey bir artı x bire mi eşit? Bakın işlemleri iyi takip edeceğiniz dediğim için bu bayağı bir şeydir. M dediğim şey bir artı x bir'di. Bunu buraya attım. biri. M eksi bir eşittir x bir. Şimdi şuraya geliyorum. x biri çekeceğim gençlik. üçü bu tarafa attım. Dikkat edin. iki m eksi bir eksi üç eşittir x bir. E x'i de x bire eşitse gençlik, tamam mı? O zaman bununla bu birbirine eşit. M eksi bir eşittir. Burası ne oldu? iki m. Eksi bir ile eksi üçü topladım. Eksi dört. Bunu bu tarafa attım. M. Eksi dördü bu tarafa attım. M'imiz kaç çıktı gençlik? üç çıktı. Geliyorum. Diğeri de kökler çarpımıydı. Şimdi kökler çarpımında x bir neye eşit? N'e. Şurada üç x bir neye eşit gençlik?
N artı dörde. E ben üç x bir bulmam için şurayı üç ile çarpayım mı? üç x bir kaça eşit? üç n'e. E ben üç x bir gördüğüm yere üç n yazdım ya da x bir gördüğüm yere direkt n yazsaydım olurdu. N artı dört. Bunu buraya attım. iki n eşittir dörtten. N'imiz kaç olur gençlik? iki. O zaman m'imiz üç, n'imiz de iki olduğuna göre üç çarpı ikiden cevabımız kaç olur gençlik? altı olur. Biraz karışık gibi ama işlemi iyi takip ederseniz çok zor olmayan bir şeydir. Diğer soruda daha rahat anlarsınız. Bakalım, çünkü aynı örnekten bir daha çözeceğiz. Bu denklemin bir kökü üç. Tamam. Bu denklemin de bir kökü eksi ikidir demiş. Diğer kökleri eşit. O zaman şunun diğer köküne x bir, bunun da diğer köküne x bir diyorum. Şimdi gençlik şuradan x kare eksi m artı bir x eksi üç eksi k eşittir sıfırda işlemler yapalım. Tamam mı? Kalemin rengini değiştirelim. A'sı ne? bir. B'si ne? Eksi parantezinde m artı bir. C'si ne? Eksi üç eksi k. Şimdi bunun kökler toplamını bularım. Eksi b bölü a. Zaten önde eksi var. Bir de burada var. M artı bir. Şimdi kökler toplamı. Bunun kökleri neydi? üç ile x bir'di. Yani üç artı x bir. Kökler yani üçü aslında buraya atalım. M birden üç çıkarsa eksi iki eşittir x bir. Elimde bir denklem dursun. Şimdi kökler çarpımına gelelim gençlik. Kökler çarpımı c bölü a. C'si ne? Eksi üç eksi k. A'sı da bir olduğu için yazmıyorum. Kökler çarpımı üç ile x birin çarpımı. Kabul mü? O da x biri bulmam için her tarafı neye bölerim? üçe. Ama gerek yok. Şöyle bir dursun. Şimdi diğer denkleme geçiyorum. Diğer denklem neye gençlik? X kare artı mx artı n eşittir sıfır. Şimdi kalemin rengini değiştirelim. Bunun a'sı bir, b'si m, c'si n. Kökler toplamı eksi b bölü a. Yani b'si m'de, eksi m a'da bir. E kökleri bunun eksi iki artı x bir'di. Eksi ikiyi buraya attım. iki eksi m oldu, eşittir x bir. Kökler çarpımına geldim. C bölü a. C bölü a'dan n. C'si n, a'sı da bir. Kökler çarpımı ne oldu gençlik? Eksi iki x bir oldu mu? Bu da burada dursun. Elimde iki tane denklem var. Şimdi gençlik bakın. Kalemin rengini değiştireyim. Şunlarda ikisinde de m var. İkisi de x bire eşit mi? O zaman ikisini de eşitliyorum. iki eksi m'i neye eşitleyeceğim?
M eksi ikiye. Eksi ikiyi buraya attım. iki artı iki. Eksi m'i buraya attım. M artı m. iki m eşittir dörtten. M'imiz kaç çıktı gençlik? iki çıktı. Ha bize zaten m'i sorduğu için K'yı da sor, öbürünü sormadığı için hiçbir sıkıntımız yok. Diğer kökler eşit olduğuna göre m kaçtır diye sormuş. M'i de iki bulduk. Geçelim diğer soruya. X kare eksi a eksi bir x artı beş b eşittir sıfır denkleminin bir kökü dört. X kare artı cx artı dört eşittir sıfır denkleminin bir kökü eksi üçtür. Bu denklemin diğer kökleri eşit olduğuna göre a artı c nedir diye sormuş. Diğer köklerine x bir x bir diyorum. X kare eksi a eksi bir x artı b eşittir sıfır. A'sı bir, B'si önünde eksi var. A eksi bir, C'si de b. Tamam mı? Köklerimiz neydi? dörde x bir. Şimdi uzun uzun kökler toplamı diye yazmıyorum. Köklerimiz ne? dörde x bir olduğu için kökler toplamı dört artı x bir. Eksi b bölü a. B'nin önünde eksi vardı. A eksi bir. Yani a dört artı x birimiz eşittir a eksi bir. X bir eşittir dördü öbür tarafa attım. A eksi birden birden dört çıkarsa eksi beş. Yani eksi birden dört çıkarsa eksi beş. Bir dursun elimizde. Şimdi kökler çarpımına bakıyorum. Kökler çarpımı neydi? C bölü A. Kökler çarpımımız C'miz B, A'mız da bir olduğu için B. Kökler çarpımı dediğim şey dört çarpı x bir. Bu da elimizde dursun. Şimdi kalemin rengini değiştirelim. Diğer denkleme geçelim. X kare artı Cx artı D eşittir sıfır. Denklemin kökleri eksi üçe x bir. Kökler toplamını bulacağım. İlk önce A'sı kaçtı? bir. B'si C. C'si de D'ydi. Kökler toplamı eksi B bölü A. O da neydi? Eksi C. Kökler toplamı eksi üç artı x bir. Kabul mü gençlik? X bir eşittir. Eksi üç öbür tarafa attım. üç eksi C oldu. Kabul mü? Ha. x birleri birbirine eşit mi? Onları hazır eşitleyelim. A eksi B eşittir üç eksi C. Eksi C'yi öbür tarafa attım. A artı C üç. Eksi beşi de bu tarafa attım. beş. A artı C eşittir. Kaç oldu? sekiz. Zaten soru bizden ne istiyormuş? A artı C. O zaman onun kökler çarpımını yazmaya gerek yok. Biraz uzun bir soru oluyor. Hani bu sorular biraz uzun ama yapacağımız bir şey yok gençlik. Dersimiz bu kadar. Görüşürüz.